Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kurutma makinemizi çalıştırdık ama şöyle flaşımızı da açıp göstereyim. Su damlaları gelmeye başladı. Bezimizi de göstereyim. Bunun nedeni buradaki su haznemizi zamanında boşaltıyoruz. Bunu boşaltmazsanız da gelir. Bir başka nedeni de buradaki havların aşağıya düşmesi. Yine bir başka neden de gördüğünüz gibi içeriye bir kurutmak istediğimiz çorap düşmüş bu şekilde. O yüzden gelen suyun nedeni bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.